Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda kardeşimle kutu açılımı yapacağız. Yani mega kutu açacağız.
Evet arkadaşlar, bugün bir tane hileli Nulls yükledik. Bu eski Nulls tabii ki. Yani Lu sezonundaki şey. Nisa direkt adınla başlayalım. Adın ne olsun?
Nisanur Bibi olsun.
Hayır ya. Nisanur koyalım.
Tamam. Nisanur YouTube'a yapsana YouTube. Arkadaşlar Furkan K'ye yazıp Furkan'ın kanalında abone olabilirsiniz.
Tamam dedik. Aynen arkadaşlar.
Bir de like atın.
20 abone olalım, 20.
Bir de bildirimleri açın arkadaşlar. Çok iyi olur.
Tamam.
Evet, şimdi ilk önce sen başla.
Şimdi arkadaşlar ben savaş kutularında uğurluyum.
İstersen sen başla.
O yüzden savaş kutuları ve büyük kutuları açacağım. Bir dakika ya, şunu şöyle alalım. Heh.
Evet, böyle görebiliyorlar mı?
Arkadaşlar ben karakter çıkardığım an Nisa'ya vereceğim. 2 yazsın. 1 yazıyor.
<laughs>
Ama ben bugün büyük kutulardan çıkaracağım ya. 3 tane çıkardım mı? Lan. Büyük kutu pişman etme beni.
Sen
Oğlum bak videodayız. Ben söz verdim. Çıkacak o karakter. Oha. Savaş kutularına çok.
evet, kutuları biraz.
Çıktı. Bismillah. Poco.
Evet, okey. Şimdi ben de sıra.
Ya bak. Neyse ben susuyorum ya. Şimdi Nisa'ya verdim arkadaşlar. Nisa açıyor kutuları. Nisa öyle açma da şöyle aç da görelim kaç yazdığını.
Evet, tamam.
Nisa bak şöyle rahat aç. Benim açtığım gibi öyle. Oğlum öyle değil bak. Bak çocuk. <laughs> Şu elini. <laughs> Oğlum ben göremiyorum bu sefer de.
Bir yazıyor. Bir yazdı.
Dur bir halı açalım da. Çıldıran çocuklar gibi halıda açalım. Belki çıkar. <laughs> O halıdayız arkadaşlar. Çıktı mı? Yok. Hadi ver bize bir karakter. Oğlum nereye basıyorsun? Hadi. Oğlum. Nisa bak hep aynı yere ya.
Bundan da çıkmadı, mega açacağım.
Ya mega niye açıyorsun mega?
<laughs> Mega açmak istiyorum.
Ya mega ne? Ya mega mı kaldı bizim dünyamızda? Allah. Aa çıktı. <gasps> Çıkmadı lan. Ayıp ayıp Supercell ayıp. Ayıp ayıp denen bir şey var. Ayıp denen.
Kardeşim gitti şu an içeride mi? Neredesin abi burada?
Yemin ediyorum ayıp denen bir şey var bak Supercell.
Bir kutu aç.
La oğlum ayıp diyorum, sen ne anlıyorsun benim ayıbımdan? Aa çıktı. Yemin ediyorum. Cini lan da cini çıktık la oğlum.
Yine çıkardı.
Da enderler bitmeden ya.
Hadi sen yap şimdi.
Arkadaşlar ben savaş kutusu açınca uğurlu çıkıyor hep. O yüzden savaş kutularını açmaya devam ediyorum. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Bak benim şansıma bir tane daha ender gelirse var ya döverim oyunu. Ha Mortingenstraßen be.
Mortis ay.
Mortingenstraßen. Mortingenstraßen. Efendim anne.
Yok gelemem.
Videodayız.
Bir dakika anne.
Tamam.
Ne oldu ki? Ne oldu anne?
Furkan sen git, bence ben kutu açarım.
He?
Sana karakter çıktı mı söylerim. 4 yazdı.
Çıktı büyük ihtimal. Ya çıkmadı.
Ben seni çağırırım parlayınca, tamam mı?
Tamam anne bekle, daha videodayız daha. Bak videodan ben önce ne dedim sana?
Çıkacak diye. Hadi ya versene Supercell. 2 yazdı. La bir Cini'yle Mortis verdin, yapma ya.
Geldim. Çıktı mı?
Hayır.
Ben böyle kutunun tüküreyim.
Bak dokun yerine basacağım belki çıkar.
Haydi bakalım dokun lan dokun dokun dokun. Aa çıktı bak adım tövbe.
Ya Furkan.
Gel ya şuraya yaslanak ya, belim ağrıdı. Ben bastım buna. Çıkmadı. Al.
Ama ben basacağım.
Al sen bas.
Neyse. Ben büyük kutulardan biraz şey yapayım. İşte dokun yerine gelsin bakayım.
Pis. Ya boş ver aç işte ya benim gibi.
Zaten çıkmadı.
Bence büyük kutu açma ya. Savaş kutuları uğurlu geliyor. Ben savaş kutusundan Mortis'den çıkardım zaten.
95.
Abi oyun şaka mı yapıyorsun ya? Oğlum savaş kutusu açmak insan bu megadan çıkmaz. Ben ne diyor? Bu hala mega açıyor ya. Oğlum bak 5 yaz, bir şey yaz. Çık. Oğlum takıntılı mısın oyun? Sakıncalı mısın anlamıyorum ki. Hadi. Bak çıkacak bak. Aa çıktı. Ne çıktı? Search.
Search.
What yani? Şimdi ben açıyorum.
Evet, what new?
Oğlum Search. Oğlum do Enderler bitmez. Neyse. Bak Ender benim şansıma çıkmasın.
<laughs>
Abi bilinçli mi yapıyorsun bunu ya? Bas neyse. Abi ya Ender.
Hadi Supercell.
Neyse Enderler bitsin bir kurtulak Enderlerden.
Hadi arkadaşlar. Bakalım çıkacak mı?
Hadi neyse hadi Ender oğlum.
Hadi Supercell.
Haydi Supercell.
Hadi arkadaşlar için bir tane daha var hadi. Canım. Versene ya. Arkadaşlar için diyoruz be. Üf.
Arkadaşlar bu sizin için. Yok pardon yanlışlık oldu. Bu. Yok gene yanlışlık oldu. Ben Supercell'le konuşuyorum da.
Furkan.
Arkadaşlar yanlışlık oluyor diyor ya. Veremiyorum diyor. Niye ya?
Bu sizin için. Yok. Sizin için değil, pardon.
Niye kimin için? <coughs> Neyse.
Ya oğlum çıksana. Ben bir şarkımı söyleyeyim. La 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 Supercell ala bize karakter ver yala. Oh yeah, nasıl bir şey şarkı oldu. La la la. Hadi ver bakalım la la la. Seyirciler için la la la. Verdin bize ha la la. Oğlum.
Kaç saattir burada savaş kutusu açıyorsunuz?
Oğlum savaşlardan çıkmıyor ya. La hayır, bir ender versen ölür müsün? Aha Penny.
Oh be, elim ağrıdı, bir bunu verdim ya.
Tamam ya, ben mega açıyorum ya.
Ya yapma bunu ya, yapma yapma.
Düşünsene bir de.
Ay. Ya 400.
Allah elimiz ağrıyacak, elimiz elimiz elimiz. Aha bak Ender Rosa ver. Çek ya.
Jackie.
Abi Rosa versene ya. Yemin ediyorum şu enderleri tamamlayamadık ya.
Enderler mi var daha?
Ha bir bitmedi ya.
Bari bir destansı ver. Bir tane. Bir tane daha.
Aynen lan, bir tane lan bu. Hocam. Hayır yani anlamıyorum ya. Şu Nisan'ın şansına hiç ender vermiyor. Tüm enderler bende patladı anasını ya.
Bana bir tane süper ender mi ne vermişti?
Hani. Abi bak daha karta çıkacak ya. Bak kesin Frank veya Nani çıkar böyle arada derede ha. He. Yani çıkabilir.
Verseydin.
Çünkü daha destan. Bence bak şimdi var ya, sıradaki karakter destansı olacak.
Kesin.
Yani.
Süper ender gibi yeri. Bitti mi süper ender?
Abi Surge nasıl çıktı lan? Oğlum Nisa Süper Ender daha iki tane çıktı herhalde.
Yok hala.
Mortingen de çıktı bize.
Oh, Spike.
Spike! Ne?
Spike verdi.
Abi ne yapıyorsun sen? Oha yemin ediyorum oha.
Sen şimdi sen aç. Ben tutayım mı?
Hayır hayır bir dakika ben tutarım da. Spike abi ciddi misin ya?
Efsane verdi. Piper aferin be, bir destansı hak etti.
Piper. Arkadaşlar bir şey deneyeceğim. Oyunda hiç aksesuar çıkıyor mu? Birisini 7 seviye yapar.
Yap şunu. Seviye.
Shelly yapar. Oha amma güç puanı gelmiş lan, Shelly'yi maxlayalım o zaman.
Maxlandı.
<laughs> Bakalım yıldız gücü aksesuar çıkacak mı?
Oh.
Yıldız gücü çıktı. Oluyormuş. Arkadaşlar çok güzel.
Oluyor. Hadi ilk önce Shelly'yi tamamlayalım.
Aynen bak böyle yapalım. Uy, üçüncü yıldız gücü de çıktı.
Hadi şimdi şeyi maxlayalım. Başka kişileri de maxlayalım Furkan.
Bir dakika bir dakika, bir Shelly'yi maxlayak. Shelly güzel oldu.
Maxladık ki zaten.
Hayır, daha aksesuar var. Bir tane daha yıldız gücü var bir de. Herhalde.
Yok. Bak.
Dur bakayım. Aynen, daha bir tane daha yıldız gücü var. Ondan sonra bir tane daha, iki tane daha aksesuar. Abi hadi bir Shelly'yi maxlamadık ya. Onun üst üste çıkması çok güzel oldu ya.
Evet.
Tabi yıldız gücü aksesuar olunca bir karaktere vermiyor lan üst üste. Supercell ayıp ayıp. Hadi ver bir tane oğlum.
Büyük kutu aç en iyisi sen.
Bakın arkadaşlar hızlı hızlı.
<laughs> Bak bir savaş kutusuna <laughs> basacağım Furkan. Çok savaşıyor ya.
En iyisi savaş kutusu ya, ben söyleyeyim.
Furkan neredeyse. <laughs> Çıkıyor. Aha Rika.
Harika.
Ne?
Ulan bir Shelly'yi maxlayalım dedik. İlk o çıktı arada derede ya. Shelly maxlayamıyoruz abi. Bak Shelly artık <laughs> maxlansın. Abi diğer yıldız gücünü bir veremedin lan Shelly'nin. Puh sana oyun. Hadi. Hadi. Hadi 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 hadi. Abiciğim ne kadar sıkıntılıymış la bu oyun. Aha Shelly. İşte bu aksesuar. Şimdi sıra bende.
Şimdi de hayır, aksesuar çıkınca sen devam ettin.
Ama olsun gene de bir şey çıkıyor.
Ya of ya.
Hayır ben devam etmedim.
Devam ettim ben hatırlıyorum ya.
Ne bileyim oğlum, sadece deniyorduk bir anda. Hadi ver bir tane daha. Lan Sprout niye veriyorsun abi? Bir Shelly maxlayamadık yemin ediyorum. Lan şuna bak, son bir aksesuar bir tane de yıldız gücü çıktı ya.
Tamamdır ver. Şimdi bende sıra.
Aa doğru, tamam, Sprout ben çıkardım doğru. Al sen de. Ver bize.
Dosya ya.
Lan delireceğim. Ulan bak şu Shelly'yi bir maxlayalım.
<laughs>
Ondan sonra ver bize karakteri ya. Hadi. Ne geliyor? İşte bu.
Shelly maxlandı mı?
Arkadaşlar aynen Shelly sadece aksesuar kaldı. Al bas neyse.
Evet. Şimdi başkasını.
Ha anne hayır.
Hayır. <laughs> Shelly'yi maxladık mı?
Hayır hayır. Hayır daha maxlamadık. Nisa bir aksesuarı daha var.
Nasıl?
Son bir aksesuar kaldı ya. Hadi bas. Anne tamam bekle daha.
Sen bastın Furkan.
Hayır sen bastın.
Yok.
En sonunda sen bastın. Sadece 80 elmasa ben bastım.
Tamam.
Hadi ver bize Shelly'nin şu aksesuarını da be.
Bak deri verdim, bir şey vermedim.
Ulan Shelly'yi biz kutudan maxlıyoruz. Normalde biz bir tane ücretsiz kutu açıp maxlıyorduk.
5 5.
İşte bu. Shelly maxlandı.
Tamam, şimdi ben
Arkadaşlar Shelly'yi maxladık. Bak bence Nisa ne yapalım biliyor musun?
maxlayalım. Hepsini maxlayalım.
Hayır hepsini maxlayacağız ama bence tüm süper enderleri çıkartalım. Enderler de bitsin ondan sonra başkalarını maxlayalım. Çünkü çok karakter var da. Anladın mı? Veya hepsini karakterleri çıkartalım ondan sonra fullleriz hesabı.
Ama kutudan da aksesuar yıldız gücü çıkıyormuş, onu da öğrendik. Hileli olduğu için arkadaşlar. Belki çıkmayabilir diyorduk ama çık.
<laughs>
Vay be vay be vay be vay be vay be, hadi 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 hadi. Ulan bir Barley'i vereydin lan.
Vermez
Aa bak Barley geliyor. Aa hiçbir şey gelmedi ya.
<laughs> Tabalim yoktu.
Aa bak üst üste 4 yazdı, Barley'i aldım. Sen de!
Şimdi.
Abi bak Barley ver diyorum şimdi. Sen de genelde uyku sorunları çeker ama kumlara hükmeder. Ya geç ya.
Evet.
Sen dedir. Aa ben bastım pardon, neyse sen bas. Bir düşünsenize bir tane daha efsane bir geliyor işte. Yok ya şimdi bize bir enderleri halletsin. Oo, hadi ver bakalım. Abi kaç dakikalık video oldu ya la.
Kapanabilir video.
Supercell. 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 Ana. O kadar övdük ya la seni. Supercell. Bu sana yakışmadı Supercell. Tamam anne. Tamam tamam. Bir şu kutu açılımı bitmedi ya. Çünkü kutular bitmiyor. Nasıl espriydi ama. Arkadaşlar espriyi beğendiyseniz kanala abone olun.
<laughs>
Beğenmeseniz de olur.
Evet ben
Haydi bakalım ne geliyor.
2 saattir.
Pam. Oo teyze ne yapıyorsun teyze? Hoş geldin teyzem benim.
Ay elim acıdı.
2 mi?
<laughs>
Abi Surge'ü maxlayalım ya. Ben Surge'ü maxlamak çok istiyorum.
Sana maksat Furkan.
Surge. Hatta Spike yok ya. Surge bas işte Surge'ü. 7 yapalım mı? 6 7 oldu. İlk önce bir aksesuarını çıkartalım. Hadi ver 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 ver. Ver bize, ver bize. Tamam anne.
Aksesuar çıkacak diye şey dedim.
Hadi aksesuar ver. La oğlum. Bak. Surge'e bir aksesuar gelecek. Çok kolay bir şey. Niye vermiyorsun? Abi bir parla ya. Heh, şöyle ya.
Bir tane var dedim aksesuarı.
Böyle güzellik ya. Şimdi full max diyelim bakalım. Gel bakalım buraya.
Efendim.
8 9 seviye.
Anne öğlen tatili bitince.
Arkadaşlar o Nisan dersi.
Ne? 2 ders mi?
Birisi
İki ders mi anne?
Arkadaşlar şu şey aa geliyor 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 geliyor.
Gale, Gale, Gale.
Gale! Ben sana Gale mi istedim oyun?
Ya ver ya.
Ha sen basmışsın.
Ben de sıra Furkan saattir. Ya ama ya.
Barley. Bu ne ya? Yemin ediyorum. Ben sadece yıldız gücü istiyorum, anladın mı?
Şimdi verdi ya.
Oyun. Hani bir tane böyle yıldız gücü nasıl gider ama. Güzel değil mi?
Yıldız gücü yaptın mı ki?
Aynen Surge'ü maxladık ya, 9 seviye şu anda. Bir yıldız gücü çıksa da 10 seviye olsa.
Hayır.
Artık verecek misin ya? Düşünüyor musun? Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbim ya.
<coughs>
Abi Surge'e bir yıldız gücü ya.
Üç.
Ya böyle oyun mu olur ya?
Büyük kutular niye dolmadı?
İşte bu be. Senden bunu istiyorduk oğlum. Adamsın.
Leon!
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 Bunu istememiştik ama biz senden.
Çıkarık oyun.
Dur Nisa bende sıra.
Versen ne yaptın?
Dur lan oğlum da ne yapacaksın? Maxlama kimseyi daha.
Leon. Leon, Leon.
Oğlum daha kimseyi maxlama lan. Heh. Surge'ü de maxladık şöyle.
Bak şimdi bende. Şimdi bende.
Ulan bakın arkadaşlar, Surge de max, Shelly de max. Bak bence ne yapalım biliyor musun? Kaç karakter kaldı Süper Ender'lerden? Kar.
Sadece kan mı?
Aynen ya, karda çıkartırız.
Çıkarsan da.
Ama arkadaşlar video çok uzun sürmesin. Bence videoyu kapatalım.
Evet. Hayır hayır.
Ne dersin? Ama neyse dersler de var zaten. Derse de gireceğiz. Arkadaşlar biz şimdi öğle arasında video çekelim dedik.
Sen derse gireceğim. Benimki iptal olmuş. Ben birazcık daha çekerim diye düşünüyorum.
Bir dakika ben bir saate bakacağım. Lan savaş kutuları bitiyor. Hemen ver bize bir şey. Vallahi bitiyor. Yemin ediyorum bitiyor.
Kaç tane kaldı? 7.
7 tane. Şimdi 6 ya.
6.
Hayır 5 tane kaldı, ver. Karakter lan. Oğlum Carl vermiyor ya. Bu saatten sonra çıkmaz. Bu saatten sonra çıkmaz. Dur bir. Arkadaşlar bir dakika, benim bir totemim var. Bak. Bak şimdi bu böyle kalacak. Burnumla tıkladım bir tane. Tüh Allah cezanı. Yemin ediyorum ya. Ya adaletin bu mu dünya?
Dur göremiyorum.
Al Nisa sen aç, sendeydi sıra. Ben niye açıyorum ya? Hadi ver bize, ver bize, ver bize karakteri, ver bize, ver bize, ver bize. Oğlum bak benim parlamasını unuttum. Nisa bir parlayınca biraz bekle de. Bakalım nasıl parlıyormuş. Bas. Çıkmaz 3'ten.
Bir nasıl parlıyordu acaba ya? Bilen var mı? Ha, ben bilmiyorum. Öğrenemedim. Öğretmediler. Bir nasıl parlıyor bana öğretmediler. Yazık yazık lan oğlum.
Öğrendik ya.
Parla. Puh, Allah cezanı vermesin. Nisa senin de elin uğursuz ya.
Afrika.
Yemin ediyor. Parlamıyor.
Leştireyim bana.
Diğer elini atsana belki. Aha, parladığını gördüm.
Emir. Emir.
Amber çıktı. Çok güzel, tamam.
<laughs> Emir.
Eyvallah. Seni çok severiz Amber Reis ama ben seni istemiyordum ya.
Niye? Kimi istiyorsun?
Bir karlı istiyorum ya. Bir kar ya.
Lan karlı ne yapacaksın?
Oğlum Süper Ender'ler bir fullensin aga.
Arkadaşlar ya.
Süper Ender'ler fullensin sonra videoyu kapatalım.
Hayır.
Oğlum çok uzun olur Nisa.
Tamam da.
Arkadaşlar bölümünü tekrardan çekeceğiz. Yani direkt ardı ardı.
Yani ben biraz kupa kasarım diye düşünüyorum.
Bence kupa kasmayak ya, böyle devam. Sıfır kupada neler çıkardık. Vay be. Normalde arkadaşlar bu hileli de şöyle bir şey var. Sıfır kupada bunların çıkması imkansız yani. Daha şimdiden 20 karakter oldu. Neyse arkadaşlar videoyu kapatalım.
Evet, görüşürüz diyelim.
Direkt tekrardan çekeceğiz.
Evet, görüşürüz, bay bay.